Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok istediğiniz R5 Apex'in basitçe size kurulumunu anlatacağım arkadaşlar. Linkler Discord kanalımızda mevcut. Oraya gelirseniz tüm linklere çok rahat bir şekilde erişebilirsiniz. Linklerin hepsi virüssüzdür. Hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Burada size de basit bir şekilde kurulumunu anlatacağım. R5 Apex nedir? Öncelikle size ondan bahsedeyim. R5 Apex, momentlarınızı geliştirebileceğiniz bir nevi boş server'a çok rahat bir şekilde şöyle boş haritaya kendinize atabileceğiniz Apex'in kendinize sunmuş olduğu küçük bir developer haritası gibi bir şey düşünün. Yani kendi kendinize istediğinizi yapabileceksiniz özgür bir şekilde. Hiç kimsenin size ateş etmediğini düşünün. <laughs> O yüzden normal bir haritada bunu yapamazsınız. Normal bir haritada 5 saniye durduğunuz anda adamlar sizin üstünüze çökebiliyor. O yüzden adamlar size şöyle bir güzellik sunmuş. Ben de size bu güzelliği nasıl kuracağınızı basit bir şekilde anlatacağım. Umarım hepinize yardımcı olabilirim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Ne siz yorulun ne ben yorulayım. <laughs> Haydi bakalım videoya geçelim arkadaşlar. Discord kanalımıza katılın arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bütün R5 Apex'in kurulması, işte eklentileri, her şey Discord kanalında mevcut. O yüzden Discord kanalımıza katılın arkadaşlar. Hem bana destek olmuş olursunuz hem arkadaş burada oyun oynayan birçok arkadaşa yardımcı olmuş olursunuz. Beraber oyun oynarsınız. Yani en azından çevremizi geliştirelim arkadaşlar. Birbirimize yardımcı oluruz. Burada görmüş olduğunuz gibi öncelikle qBittorrent'i kurmanız gerekiyor. Şöyle linkini bıraktım arkadaşlar. Tıkladığınız anda zaten şu süre dolduğu gibi otomatik olarak indirecektir. Ben de olduğu için indirmiyorum. Link güncel ve kesinlikle ama kesinlikle virüssüzdür. Güvenebilirsiniz arkadaşlar. Şurada torrent dosyasını ayrı şekilde indirebilirsiniz ama hani qBittorrent'i kurmak istemiyorum, ben uTorrent kullanıyorum derseniz de dediğim gibi şurada ayrı bir dosyası var. Ona tıklayarak torrent'in ayrı dosyasını indirip uTorrent'e ekleyip oradan da indirebilirsiniz. Neyse şöyle qBittorrent'i açıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yüklediniz, her şey tamam. qBittorrent'i açıyoruz. Şurada şu mavi artının solunda qBittorrent bağlantısı ekle diye bir seçenek var. Magnet bağlantı diyoruz buna. Şurada bir bağlantı bıraktım sizin için şöyle gördüğünüz gibi. Şunu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırıyorsunuz, indir diyorsunuz. Sağ boşlukta dosyalar geldi gördüğünüz gibi. Dosyalar geldiği zaman şurada İndirmek istediğiniz klasörü seçiyorsunuz. Ben zaten kurulu olduğu için indirmiyorum. Tamam diyorsunuz, zaten şu boşluğa geliyor. Şu indirmeye başlıyor arkadaşlar. R5 Apex'i indirdiğinizi varsayıyorum. Her şeyi tamamladınız. Bitti. Kurulumunu yaptınız. Şimdi geliyorsunuz, şu aşağıda Depot Zip denen dosyayı indirmeniz gerekiyor. Depot Zip nedir? Apex Legends'ın sezon 3 haritasının eklentileridir arkadaşlar. Bunu indirmeden R5 Apex'in haritalarına erişemiyorsunuz. Şöyle tıkladığınız zaman link gelecektir. Şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi 743 MB'lık Depot Zip var. Alttaki 3 tanesini indirmenize gerek yok. Sadece üstteki Depot Zip'e tıklayıp otomatik olarak indirmeye başlar. Şöyle gördüğünüz gibi indirmeye başlıyor. Bunu indirirseniz yeterlidir sizin için. O indikten sonra yapmanız gereken şeyi söyleyeyim hemen. Şöyle Apex'in kurulu olduğu, R5 Apex'in kurulu olduğu yeri açıyoruz. Şöyle şunu sağa alıyoruz. Şöyle indirilenler, depot klasörü burada gördüğünüz gibi. Bu arada bunları açmak için mutlaka WinRAR veya 7-Zip yükleyin bilgisayarınıza, yoksa açamayabilirsiniz. Hani sıkıntı yaşarsınız. Bunların hepsini şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Lütfen klasör içine atmamaya dikkat edin. Şöyle boş bir yere bırakın. Otomatik olarak atacaktır. Zaten bir uyarı gelir muhtemelen size. Hedefteki klasördeki dosyalar değiştirilsin mi? Aynı dosyalardan var diye. Bende geldi mesela. Bende olduğu için ben değiştir demeyeceğim. Direkt kapatacağım. Değiştir dedikten sonra, kopyaladıktan sonra R5 Apex menüye çıkayım. <clears throat> R5 Apex şöyle şu şekilde açılması lazım. İşte Create Server'a giriyorsunuz. Select Map diyorsunuz. İşte World's Edge mi oynayacaksınız? Kings Canyon sezon 1, sezon 2 haritaları var. World's Edge'in After Dark haritası var. Mirage Voyage'lı var. Arenalar var. Fire Range var. Ash Redemption haritası var. Overflow, Drop, Drop Off, Overflow AD var. Select Playlist diyorsunuz. Sizde muhtemelen Flow State'ler daha yoktur. Çünkü onu da kurulumunu şimdi anlatacağım. Survivor Developer'lar vardır. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu anlık sadece sizde bunlar vardır. Start Game dediğiniz anda zaten size haritaya atacaktır. Kurduğunuz her şey tamam. Tamamdır her şey. Aim Training, Flow State Aim Training'in kurulumunu da hemen basitçe anlatayım size arkadaşlar. Şöyle bir önce göstereyim size.
Bakın, girdiğiniz anda işte bize şöyle kırmızı yazıyla karşılıyor Flowstate Aim Trainer diye. Şimdi bunlar nedir? Bunları size basitçe hemen anlatayım. Strafing Dummy, tek bir hedef var karşınızda. Sağa sola hızlı, ufak tefek tap strafe'ler atıyor arkadaşlar. Siz de onu vurmaya çalışıyorsunuz. Target Switching, karşınızda birden fazla oyuncunun olduğu bir alandasınız. Spray transferi işte veya wingman kullanıyorsanız wingman aim'inizi geliştirmek için bir sağa bir sola, bir sağa bir sola sıktığınız gibi bir aim training'i düşün. Floating target, bunu pek bilmiyorum, buna girmedim. Popcorn target, Octane'in jump pad'inde zıplayan düşmanların bir nevi tekrar edilmiş hali düşün. Sürekli böyle dummy'ler sağa sola zıplıyor. Siz de onların takip ederek öldürmeye çalışıyorsunuz. Yakın mesafe tap strafe atan dummy'ler var. Yani birebir VS'lerde aim'inizi geliştirebilecek çok iyi bir şey bu bu arada. Haberiniz olsun. Smooth Boot, yanlış hatırlamıyorsam r301 Flatline, işte diğer SMG'ler, diğer silahlar için recoil smoothlaştırma gibi bir training olması lazım. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. Girip tek tek bakarsınız zaten. Fast Jump Strafe. Karşınızda bir tane dummy var. Sağa sola aşırı hızlı şekilde tap strafe atarak sizi şaşırtıyor ve siz de onu vurmaya çalışıyorsunuz. Arc Star pratik. Bu da düşmanınızı arc stick yapmanız için, elinizi alıştırmak için bir yapılmış pratik training. Grenade zaten biliyorsunuz, Sky Nade atıyorsunuz havaya. İşte bomba pratiği gibi düşünün. Sky Nade atmaya çalışıyorsunuz. Karşıdaki düşmanı indirmeye çalışıyorsunuz. Valkyrie ultisinde Valkyrie yükselirken yükseldiği esnada siz vurmaya çalışıyorsunuz. Onun canlandırması yapılmış burada. Shooting from Lift, Horizon Q'sundayken ki yani bunu artık önermiyorum çünkü sezon 16 geldi ve sezon 16'da Horizon Q'su mahvoldu diyebilirim yani. Artık Q'dayken attığınız mermiler hepsi sağa sola saçma sapan şekilde gidiyor. Yani buna artık girmeseniz de olur. Bunu öldürdüler çünkü. Skydiving Targets, işte jump tower'lardan, dropship'ten ya da aynen dropship, jump tower'lardan uçarak gelen düşmanların canlandırıldığı bir training. Running Targets ise işte koşan hedefler. Koşan hedefleri vurmaya çalışıyorsunuz. Şöyle. History'de sizin vurduğunuz, yaptığınız traininglerin geçmişi görünüyor bu arada. Haberiniz olsun. Change Weapon kısmında silahınızı oluşturabiliyorsunuz. Şöyle tıkladığınız zaman işte bu arada mutlaka R5 Apex'e girmek için Origin hesabınızın olması lazım. Eğer Origin hesabınız yoksa Origin hesabı açıp bilgisayara Origin'i indirmelisiniz. Yoksa hiçbir şekilde R5 Apex'e giriş yapamazsınız. Steam'den oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Origin olmadan R5 Apex'i kullanamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şöyle tıkladığınız zaman silahı alıyorsunuz. Sağ tıkladığınız zaman ise eklentilerini tek tek takabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Primary ve secondary seçeneği var. Secondary de ikinci silah olarak seçmeniz gereken silahlar. Şöyle 99 seçelim. Bakın gördüğünüz gibi. Sağ tıkladım. Eklentileri tek tek takıyorum. Bekliyorum. RGB HUD renk değiştiren HUD göstergesi, buna gerek yok yani. Random dummy'ler random renklerde geliyor karşınıza. Place dummy, bunu bilmiyorum. Bunu ben de kullanmıyorum. Infinite Training'in süresiz training, yani demek istediğim sınır yok. Siz çıkmayana kadar training sona ermiyor. Elinizi yakana kadar, <laughs> perişan edene kadar bunu ister açıp öyle oynarsınız, ister buraya tıklayıp süre eklersiniz. İşte 150 saniye, 200 saniye gibi süre eklersiniz. O süreyle devam edersiniz arkadaşlar. Birinci sayfada işte dummy'lerin armor seviyeleri var. 1 seviye, 2 seviye, 3 seviye ve 4 seviye kırmızı olmak üzere 4 seviye zırh seviyesi var. Dummy'lerin canları var. Şöyle gördüğünüz gibi 100 full can, yarım can ya da 1 1 HP yapabilirsiniz. Dummy'lerin sağa sola strafe atma hızı. Bunu slow'da başlayın arkadaşlar. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Slow'da başlayın. Orta seviye bir oyuncuysanız normale çıkabilirsiniz. Ben kendime güveniyorum, ben çok iyiyim diyorsanız fast oynayabilirsiniz. Ben Predator'ım, her sezon 50 bin 60 bin kill alıyorum diyorsanız da Demon'da oynayabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Invisible Target, bunu disable otomatik kalsın. Hiç bunu ellemeseniz olur ya da isterseniz enable yapın, siz de fark edersiniz neyin ne olduğunu. Auto reload on hit. Her düşmana vurduğunuzda silah otomatik olarak reload atacaktır. Yani öldürmeniz gerekmiyor. Sadece hit bile atmanız silahın reload atmasına sebep oluyor. Benim size tavsiyem bunu kapatın. Yani niye kapatın? Çünkü gerçekte öyle bir şey yok. Sezon 16'ya geldik Apex'te. Yani ben daha görmedim şimdiye kadar bir adama vurduğunda otomatik reload atan bir silah. Gold Light Mag geldi. O da dediğim gibi koşarken ya da silah elinizde değilken reload'u otomatik atıyor yani. Size tavsiyem bunu kapatın ama isterseniz de enable yapıp öyle devam edebilirsiniz. Kill aldığınızda reload atsın. Bunu ister açarsınız ister kapatırsınız. O sizin tercihiniz. Şuradan karakteri seçebiliyorsunuz şöyle.
My name is Ray.
R5 Apex sadece sezon 3'e kadar olduğu için kriptoya kadar karakterler var. İleride belki bir geliştirme gelir mi orasını bilmiyoruz. Geliştirme gelirse de onun da videosunu detaylı bir şekilde anlatırım size. Hiç sıkıntı değil. Şöyle seçiyorsunuz.
I know what you're looking for.
Ne yapıyoruz? Target Switching'e girelim hemen bir yer. Size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi dummy'ler sürekli hareket ediyor. Gördüğünüz gibi.
Yani gördüğünüz gibi gayet elinizi ısıtabileceğiniz bir yer. Normal fire range'den kat be kat daha iyidir. Aklınızda bulunsun. 99 aim'iniz, işte wingman aim'iniz, ne bileyim peacekeeper aim'iniz kötüyse burayı şiddetle tavsiye ediyorum yani. Gerçekten işe yarar. Adam toprağın altına girip çıkıyor. Elinizden geldiğince bir dummy'ye one clip atmaya çalışın arkadaşlar. Mesela benim gibi yapmayın. <laughs> Böyle one clip atabiliyorsanız zaten eliniz yavaş yavaş oturuyor demektir. Süreniz bittiğinde, eğer süreli trainingsse şöyle bir HUD ekranı karşınıza çıkıyor zaten. İşte 42 hit atmışız, 10 tane dummy öldürmüşüz. İsabet oranımız %0.48, baya düşük. Normaldir, sabahın soğukluğundan size videoyu çekiyorum, ondandır. 42 hit vurmuşuz dediğim gibi. 1875 damage atmışız. Hiç headshot atamamışız. Critical shot headshot diye geçiyor bu arada. Aklınızda olsun. Dediğim gibi Discord kanalımıza katılmayı ihmal etmeyin. Bütün linkler Discord kanalımızdadır arkadaşlar. R5 Apex'i kurdunuz. Her şey tamam. Flow State bölümüne geliyorsunuz. İlk linke tıklıyorsunuz şöyle. Otomatik olarak ilk link zaten inecektir. Bunlar da aynı şekilde virüssüzdür arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu dosyayı kurduğunuzu varsayıyorum. Daha sonra ikinci linke tıklıyorsunuz. Şurada aşağı iniyorsunuz. En aşağıda Flow State Required Files var. Onu da indiriyorsunuz. İki tane RAR'ı indirdikten sonra arkadaşlar şöyle tekrar R5 klasörüne dönüyorsunuz. Bir taraftan da indirilenlere geliyorsunuz. Flow State Required Files. Önce bunu açıyorsunuz. Pardon, çok özür diliyorum. R5 Flow State klasör RAR arşivini açıyorsunuz. Şöyle sağa alıyorsunuz. Şunu da sola alıyorsunuz. Platforma giriyorsunuz. R5 Apex klasöründe platforma giriyorsunuz. Scripts'e giriyorsunuz. Burada gördüğünüz bütün her şeyi Scripts'e atıyorsunuz. Klasöre atmamaya dikkat edin. Scripts'in içine atıyorsunuz arkadaşlar. Burada işleminiz tamam. İkinci indirdiğiniz klasörü de açıyorsunuz. RAR arşivini. Şunu kapatıyorum. Geri çıkıyorsunuz. Tekrar geri çıkıyorsunuz. Bakın burada zaten klasörün isimleri belli. VPK, VPK, platform, platform, pax, pax. Açıyorsunuz. Bunun içindekilerini VPK'nın içine atıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Platformun içindekilerin hepsini platformun içine atıyorsunuz. Böyle atıyorsunuz. VPK'nın içindekileri de geri çıkıyorsunuz. VPK'nın içine atıyorsunuz. Flowstate Aim Training'i de böylelikle kurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. R5'in hemen kısa bir özelliklerinden de bahsedeyim. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Hemen gelsin menümüz. İşte zaten mutlaka ayarlarınızı yapmayı unutmayın bu arada. Ayarlarınız çünkü kayboluyor. Haberiniz olsun.
Böyle Create Server diyorsunuz. Server Browser'da online oyuncularla oynayabilirsiniz. Ama şuna dikkat edin. CN ile başlayanlar genelde Çin serverı ve çok yüksek pingli oluyor arkadaşlar. En dolu serverlar ama aşırı derecede ping var. Yani merminiz çok geç gidiyor adamlara, haberiniz olsun. Size tavsiyem EU serverlarına girmeniz. EU serverları normal Apex'teki pinginizle hemen hemen eşdeğer ping alıyorsunuz. İşte Voltaic birebir vs attığınız serverlar var Arena arenasında. Arena haritasında, çok özür diliyorum. Zipline haritası var. Streamer Building'i bilen bilir zaten. <laughs> Söylemeye gerek yok. Easter diyorum, çok pardon. Fragment East tarafındaki Zipline binasında diğer oyuncularla beraber vs atabiliyorsunuz. İşte Create Server giriyorsunuz. Bu arada Aim Training'i kurduğunuz zaman şurada direkt en başta geliyor zaten. Şöyle 3 tane sıra sıra, 4 tane pardon sıra sıra gelmişse Aim Training'iniz doğru kurulmuştur arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Survivor Developer harita seçeneğine tıklıyorsunuz. Haritanızı değiştirip World Edge yapıyorsunuz. Movement geliştirecekseniz World Edge yapıp Start Server diyorsunuz. Şöyle oyuna girsin hemen. Şimdi haritaya indik. High Life oynayan arkadaşlar vardır mutlaka. Yani çocukluğumuzun oyunu High Life herkes bilir. Konsol tuşumuz var arkadaşlar. Konsol tuşumuza başlıyoruz. SV Cheats 1 yazıyoruz. Böylelikle hani kurduğun serverda rahat rahat ufak tefek hileler yapabiliyorsunuz. No clip yazıyoruz. Haritada serbest şekilde uçabiliyorsunuz no clip sayesinde. Şuradan da developer menünüz geliyor zaten. Developer menüsünden de buradan no clip'i açıp kapatabilirsiniz. Ama developer menüsüne erişmek için önce konsola sv cheats 1 yazmanız lazım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle developer menüsünden de bahsedeyim size. Yetenekler var. Silahlar burada. Hangi silah almak istediğiniz seçmek isterseniz buradan alabilirsiniz. Karakter seçimi, Survivor itemler. Özür diliyorum. Burada haritayla ilgili seçenekler var arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi R5 Apex sezon 3'e kadar olduğu için sadece sezon 3'ün 3 ve 3'ten sonraki birkaç silah eklendi. Yani iki silah tek eklenmiş arkadaşlar. Onun dışında yeni silahların çoğu yok. Mesela şu an ne geldi? Nemesis geldi. Nemesis mesela R5 Apex'te yok. Sezon 16'da Nemesis var ama burada yok.
Survivor Weapons'lar işte gördüğünüz gibi burada gold silahlar var. Gold hepsinin otomatik. Full kit denilen silahların hepsi burada var. Kasklar var. Armorlar var. Çanta, knockdown shield. Bu arada buradaki gördüğünüz her şey sezon 3'e göre uyarlandığı için seviye 4 shield hızlı basma, yani batarya shield cell'i çok hızlı basıyor. Normalden daha hızlı basıyor, aklınızda olsun. İşte mermiler, Vault Key, bomba. Bunu pek bilmiyorum, o yüzden kullanmıyorum. Ben zaten haritaya genelde bunları hiç kullanmıyorum, hatta öyle söyleyeyim. Sınırsız mermi açabiliyorsunuz. Ultilerinizi şarj edebiliyorsunuz. Sizi dropship'ten atlarmış gibi atlatabiliyor bu seçenek. Rastgele deadbox spawnlayabiliyorsunuz. Karşıya düşman ekleyebiliyorsunuz. Skybox View. Bunu bilmiyorum neyin nesi olduğunu. HUD seçeneği de şu altta gördüğünüz, şu kısımda gördüğünüz işte ulti, silahların mermisi, bomba, Q, karakterin canı, o seçeneği kapatıyor direkt. Şöyle hatta göstereyim hiç uzatmadan. Gördüğünüz gibi şöyle serbest sinematik moda geçiyor hatta, öyle diyeyim direkt. Ondan sonra Bolo Sword, şöyle bir heirloom var. Bu Bloodhound'un banner pose'unda çıkan heirloom arkadaşlar. Bilen bilir zaten. Ama işte buraya getirmişler. Değişik bir şey olmuş. Onun dışında şöyle. Shadow Hands zaten Shadow Royale modunda gelen, hayalet olduğumuz zaman gelen bir özellikti. Vurduğun zaman 60-70 can götürüyordu hatırlarsanız. God mod zaten ölümsüzlük modu. Aktif edip disaktif edebilirsiniz. Third person moda şöyle baktığınızda geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Lan bir yeri tırmanamadım. Dur bakayım, böyle mental yapabiliyor muyuz? <laughs> Yaptım lan. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, movement'ınızı geliştirebilirsiniz bu R5 Apex sayesinde. Bence gayet iyi çalışılmış bir uygulama, bir mod. Öyle söyleyeyim. Uygulama demek yanlış olur çünkü. Evet arkadaşlar, basit bir şekilde anlattım. Varsayıyorum ki sıkıntı yaşadınız. Hemen şurada bir question kanalı olur veya burada sorun, sıkıntınızı, derdinizi buraya yazarsınız. Gerek ben gerek moderatörlerim elimizden gelince size yardımcı olmaya çalışırız. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda size birkaç movement'lardan bahsedeceğim. Basitten zora doğru. Çünkü Türkiye'de yanlış değilsem hani movement videosu çeken çok az kişi gördüm ben.
En azından size faydalı bilgi olur diye moment videoları da çekeceğim. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Elimden gelince size öğretmeye çalışacağım bir şeyler. Yani yapabileceğimizi yapalım artık. Çünkü Apex artık her şey kontrol olduğu için oyun bir tık daha movement'a döndü, ben size söyleyeyim. Oyun movement'a döndüğü için adamlar size vurmaması için movement yapacaksınız arkadaşlar. Başka yolu yok yani. Dediğim gibi movement videosu da bugün yarın gelir. Onu da size teslim ederim. İstediğiniz video varsa yorumlar kısmında belirtin. Mutlaka ben de ona göre hazırlığımı yapar, size yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.